Merhaba arkadaşlar. Bugün kitap okuyacağım. Her şeyi hazırladık. Şimdi okumaya başlıyorum. Erik, erik. Anne, anne, erik al. Gördüğünüz gibi heceleyerek, heceleyerek okuyorum. Anne, erik al. İki, iki, kilo, kilo, erik, erik al. Al zaten çok basit. İri, iri, iri. Zaten iri çok basit. Bak buraya okurun. H, C, D, M, N. Heceden metne. 2 kilo, kilo. Erik, erik, erik. Al zaten çok basit demiştim.
Evet, devamı neymiş? Devamı da oku bakalım.
İri iri erik al.
Göstererek okur musun? Hani elini göster.
2 kilo, 2 kilo erik 2 lira, lira. 2 lira ile erik al. Gördüğünüz gibi anlattım. Hadi görüşürüz. Anlattığım gibi okuyorsunuz. Like dağıtın, para da verin.